Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bugün ekran kaydı çekmek için en iyi yöntemler programsız hem de bilgisayarlar için. Bekle, ekranımı paylaşayım, sesini paylaşayım. Ben de yeni keşfettim. Tamam, Google'a giriyorsunuz. Hemen Google, Google görebiliyorsunuz değil mi? Beni? Evet. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Sonra Pa yazıyorsunuz. A, N, O, T, O, Panoto yazın. Tamam, Panoto. Şurada gözüküyor zaten Panoto. Tamam mı? Yok ya. Ben bunun linkini koyarım eğer bulamazsınız arkadaşlar. Bekle. Panopto. He, anladım. Panopto. Nokta. Co. Nokta com. Şey yazın. Tamam. Okey. Şunları yazın. Tamam mı? Bir de başka bir taktik daha var. Pa, nop, panopto yazın sadece istiyorsanız. Sadece panopto yazın. Hemen şu olmalı. Linke koyacağım. Link koymayı da öğrendim bu arada. Bak böyle bir şey çıkıyor değil mi? Buna değil işte. Böyle bir şey çıkarsa yanlış olmak demektir. Fazla değil, her şeye kalmayın. Heh. Budur belki bakayım. Panoto yok. Heh, bak Panoto böyle bir şey biraz. Güzel. Canlı da bak, ekran kaydı çekmek için böyle bir şey. Panoto. En üsttekine tıklayalım. Bak böyle bir şey de çıkarsa yanlış. Ben de bulamadım lan. Ne yerleştirildi şurada? E, Panoto. Hemen girdiğiniz diyelim. Bakın şurada gözüküyor. Şunları yazmanız şart çünkü artık gözükmüyor. Onu da öğrenmiş oldum. Panoto şuradaki yazdığınız mecbur çünkü diğer türlü Panoto yazınca direkt çıkmıyor. Panoto. Biz onu Panoto diye okuyoruz. Panoto değil. Açıklamaya koyarım. Ve arkadaşlar bitti videomuz. Panoto'yu linklere koyacağım. Linke bakıp açıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar.